Öyleyse bundan şu çıkıyor ki, dünyada bizi teşhirden koruyan, yani bizim günahımızın açığa çıkmasından koruyan, bizi koruyan Allah, bütün gizli işlerin açığa çıkacağı tüyler ürpertici kıyamet gününde. Şimdi dünyada bizim bizi teşhirden koruyan Allah, bütün gizli işlerin açığa çıkacağı tüyler ürpertici kıyamet gününde bu lütuf ve keremini bizden esirgememesini diler ve umarız ki Allahü Teala dünyada bizim aybımızı örtmek istediği gibi ahirette de bizim aybımızı örtmesini isteriz. Evet, hadis-i şerifte dünyada kulunun kusurunu gizleyen Allahü Teala ahirette de onu gizlemek bakımından daha keremlidir. Dünyada onun kusurunu gizlediyse ahirette de onu gizleme hususunda daha keremlidir. Dünyada bir defa teşhir ettiği kimseyi de, yani ayıbını gösterdiği kimseyi de bir daha ahirette rezil etmez. Yani bir adamın dünyada cezası verildiyse ahirette bir daha onu ne yapmaz? Ona ceza vermez. Ama Allahü Teala kökünden yani ayıpların gizlenmesini istiyor. Çünkü Allahü Teala settarel uyuptur. Yine böyle bu hususu anlatırken Abdurrahman, Hazreti Ömer'le Abdurrahman bir arada, Hazreti Ömer aşere-i mübeşşerede olan Abdurrahman bin Avf'ı çok severdi. Akıllı adam çünkü. Gel beraber teftiş edelim diye onu da götürmüş. Yani gece. Mesela koca şehirde bekçi yok da halife çıkıyor kendi, hasta olan var mı, ağlayan var mı, sızlayan var mı, yatamayan var mı veyahut aksilik yapan var mı teftiş ediyor ki Abdurrahman bin Avf'ı da götürmüş. O da aşere-i mübeşşereden. Bir gece Ömer'le beraber teftişe çık diyor Abdurrahman bin Avf radıyallahu anhüme. Gezerken bir evde ışık gördük. Gece herkes yatıyor, bir evde ışık var. Pencereye yaklaşınca kapısı kilitli. Pencereye yaklaştık ama ışıkları, pencerenin ışığı yanıyor. Fakat kapıyı üstünden kilitlemişler. Niye? Kapıyı açıp da kimse girmesin diye üstünden kilitlemiş. Başka bir yerden demek ki yani şey etmişler, girmişler nereden girdilerse. Kapı kilitli. Odada karışık gürültü sesleri geliyor. Karışık deyince içki sesi de var, kadın sesi de var. Yani karışık sesler geliyor. Hemen Hazreti Ömer elimden tutarak burası kimin evidir biliyor musun dedi. Ben de hayır bilmiyorum dedim. Hazreti Ömer dedi ki burası Rebi'a bin Ümeyye bin Halef'in evidir. Görüyorsun ki bunlar içki içiyorlar. Bunlara ne yapalım dersin.
Abdurrahman bin Avf dedi ki, ben benim anladığım Allahü Teala bize ve la tecessüsü, tecessüs etmeyin diyor. Yani gidip de penceresinden, kapısından, oradan buradan ne yapıyorlar, nasıl içiyorlar, nasıl zina ediyorlar, gidip de tecessüs etmeyin diyor. Geçin. Çünkü neden? Kapısını kapatmış, penceresini kapatmış, herif ayıbını gizlemiş. Sen mesela böyle bir şeyi tecessüs etme diyor, dedim diyor. O zaman ben Hazreti Ömer'e bunu hatırlatınca Hazreti Ömer hemen geri çekildi ve artık o biz öyle bıraktık geçtik diyor. Bu benzeri vakalar daima kusurları örtmenin gerekli olduğunu anlatmak istiyor. Yani bu benzeri, bu buna benzer vakalar daima kusurların örtmenin gerekli, kusurları araştırmamanın gereği anlaşılıyor. Bu kusurları arat, araştırmanın yasak olduğu anlaşılıyor bu hadiselerden. Zira Resul-i Ekrem Hazreti Muaviye radıyallahu anh ha öyle diyor bak şimdi. Peygamber Efendimiz'den rivayet ediyor Hazreti Muaviye. Ne diyor? İnneke en in tetteba'te evraten nasi efsede efsettehum ev kitte tüfsiduhum. Muaviye'yi çağırmış Peygamber Efendimiz demiş ki, bak sen insanların kusurlarını ve gizli hallerini araştırırsan onları ifsad etmiş olursun. Onları daha bozmuş olursun. Yani adamların gizli hallerini, kusurlarını araştırırsan onları düzelteyim derken daha da fazla bozmuş olursun. Ve ifsatlarına, yani bozulmalarına sebep olmuş olursun. Böyle bir şeyi yapma. Yani ayıplarını örtmeye çalış. Ha. Yine Resul-i Ekrem şöyle buyurmuş. O bir kişiydi. Şimdi bütün cemaati karşısına alıyor yani bu seferki. Deminki yalnız Muaviye'ye söylediydi. İleride mesela Muaviye halif olacak ya, devlet salahiyeti eline geçince demek işaret ediyor böyle bir şeyi insanların kusurlarını araştırma demeye getiriyor. Şimdi bir de umum şeye söylüyor bak şimdi. Ne diyor? Ya maşara men amene bilisanihi ve lem yudhilil imanu fil kalbi. La tağtabunul müslimin ve la tettebi'u avaratihim. İlâ ahiril hadis. Peygamber Efendimiz şöyle diyor. Ey diliyle iman edip imanları kalplerine henüz nüfuz etmeyen topluluk.
Yani iman ettik deyip de kalpleri, imanları kalbine inmeyen topluluk. Kalbine inen topluluğa saymıyorum. İçinizden iman edip de imanı kalbine inmeyen topluluğa söylüyorum. Zaten iman ettiyse, imanı da aşağı indiyse ona söylemeye lüzum yok. Ama içinizden iman etti de kalbi imanına inmediyse onlara sesleniyorum. Ne diyorum? Gizli halleri araştırmayın. Zaten iman kalbine indiyse araştıramaz. Ah, onlara da diyor ki gizli halleri araştırmayın. Zira din kardeşinin gizli hallerini araştıran kimsenin Allahü Teala gizli hallerini araştırır ve evinin içinde dahi kusurlarını meydana çıkarır. Sen eğer başkasının gizli hallerini araştırırsan Allah da senin gizlediğin şeyi evin ortasında bütün millete seni gösterir. Yani evin ortasında dahi olsan bütün millet evin yıkılır. O işi ne yapar? O işi yaptığını gösterir Allah-u Teala. Çünkü sen başkasının ayıbını araştırırsan Allah Teala senin ayıbını açığa ne yapar? Açığa çıkarır diyor Peygamber Efendimiz. Ebu Bekir şöyle demiştir. Tek başıma bir adamın bir cinayet işlediğini görsem, bak tek başıma bir adamın bir cinayet işlediğini görsem, ne bu adama ceza vermeye kalkışırım, ne de başkasını kendisine bu cinayeti, cinayeti göstermek için çağırırım. Mesela bir gördüm birisi bir suç işledi. Ne ona ceza veririm, bir ben gördüm yani. Ne ona ceza veririm, ne de bir başkasını da gel bak şu bu adam suç işliyor, sen de şahit ol da şuna ceza verim diye başkasını da çağırmam. Çünkü neden? Allahu Teala ayıpları örtmesini istiyor. Ben de ayıpları örterim demeye getiriyor. Evet. Zaten birisi de şöyle diyor. Bak şimdi. Abdullah İbni Mesud valilik yapıyor. Hem vali hem de emniyet müdürü. Onun meclisinde oturuyordu bir Abdullah İbni Mesud bir yere vali tayin edilmiş, orada oturuyor. Derken bir adam beraberinde birisi olduğu halde içeri girdi. Ve arkadaşının serhoş olduğunu söyledi. Yani bir adam getirmiş. İbn Mesud da diyor ki bu adam serhoştur. İbn Mesud da yanındaki adamlara araştırın bakalım, ağzını kokulayın bakalım, serhoş mu dedi, gel.
Baktılar ki ağzını kokuladılar, kokuyor yani, içki kokuyor. Adam sarhoşluğu gidinceye kadar bekledi. Yani sarhoşluğu gitti, adam orada tuttu, sarhoşluğu gidinceye kadar bekletti. Ondan sonra aklı başına gelince onun elbisesi üzerinde hat vuruldu. seksen sopa vuruldu. Elbisesini çıkarmadan, yün elbisesi varmış. O elbiseyi çıkarmadan seksen sopa vurdurttu. Ama adama dedi ki, bak sen çok ayıp işledin. Hem arkadaşının ayıbını açığa vurdun. Yani bize mesela arkadaşının ayıbını gördün. Görmezden geleydin. Bu arkadaşın bu sopayı yemeyecekti. Çünkü bizim haberimiz yok. Hem sen bunun ayıbını açığa çıkardın, hem de bunun had yemesine, yani had ceza çekmesine sebep oldun. İyi bir iş yapmadın dedi ona. Yani bunu getirip de buna hat vurmakla iyi bir iş yapmadın. Senin görevin bunun ayıbını gizlemekti, bunu buraya getirmemekti. Ama biz devlet adamıyız. Devlet adamı emniyet amirliğine suç işlenen getirildi mi, devletin yürümesi için biz cezayı tatbik ederiz. Ama senin gibi bir adam getirmese biz gelip de bu adamı araştırmayız. İşte senin getirmen kardeşin böyle eziyet görmesine sebep oldu. Bir daha böyle bir şey yapma dedi o adama. Tamam. Peki ne yapmak lazım? Ne yapmak lazım? Vel ya'fu vel yasfahu. Affet. Görmezden gel. Affet. Affedersin, vazgeçersin. Ayeti kerimeyi okudu. Neden böyle söylüyorsun dediler yani İbn Mesud'a. Dedi ki nasıl öyle söylemeyeyim dedi. Birisi hırsızlık yapmıştı, getirdiler. Bu hırsızlık yaptı diye Resulullah'a şikayet ettiler. Şahitleriyle ispatlarıyla getirdi. Resulullah onun elini kesiyordu. Fakat Resulullah'ın yüzüne baktım diyor Abdullah İbni Mesud. Sapsarı olmuştu Peygamber Efendimiz. Efendimiz'e sordular, korkuyor musun diye, yani böyle bu, bu adama şey yapmadan, yani elini kesmeden niye böyle sararıyorsun? Niye sararmayayım? Siz bunu haber vermekle kardeşinizi, kardeşinize, yani kardeşinizin bu yaptığı şeyi haber vermekle şeytana yardım etmiş oldunuz. Şeytanı sevindirmiş oldunuz. Şeytanı sevindirdiğinizden dolayı üzülüyorum ve o üzüntüden de böyle sararıyorum dedi. Ne olacak yani onu mesela göz yumsan yani adamın elini kestirdik de mesela ceza verdirdik de.
Tekme olacak işte. Demek ki ama biz devlet reisiyiz. İki kişi şahitle gelirse o zaman devletin otoritesi için eli kesilir. Ama bu işe kesildiğine dair neye üzülüyorsun? Siz işi anlamamışsınız. Yani ayıbın, ayıbı gizlemek lazımdı. Gizlemediniz. İki şahitle geldiniz, şikayet ettiniz ve eli kesildi ve böylelikle şeytanı sevindirmiş oldunuz. Müslümana hakaret edildiğinde şeytan seviniyor dedi. Evet. Ne yapacağız? Efendimiz böyle dedi. Sultanlara yaraşan kendilerine intikal eden cinayetlerin cezasını vermektir. Fakat Allahü Teala affeder, affı seviyor. Affedeydiniz, buraya getirmeseydiniz daha iyi olurdu. Allah affı seviyor. Çünkü ayeti kerimede وَلْيَعْفُوا وَلْيَصْفَحُوا أَلَا تُحِبُّونَ اَنْ يَغْفِرَ اللّٰهُ لَكُمْ. Affetsin, vazgeçsinler. Allahü Teala sizi mağfiret etmesini sevmez misiniz? Yani bak şimdi ey Müslümanların ayıplarını görenler. Şöyle yaptı, böyle yaptı diye ayıplarını sayıp dökmeyin. Affedin. Affetsinler, vazgeçsinler. Allahü Teala sizi mağfiret etmesini sevmez misiniz? Affederseniz Allahü Teala sizi ne yapar? Sizi de Allahü Teala affeder, mağfiret eder. Sizin affedilmesini siz sevmez misiniz? Allah mağfiret edicidir. Allah mağfiret ettiğinden dolayı siz de Allahü Teala'nın ahlakıyla ahlaklanın, mağfiret edin, affedin. Diğer bir rivayette ilk bilek kesme hadisesinde Resul-i Ekrem çok üzülmüş, benzi solmuş, adeta yüzüne kül serpmiş gibi oldu. Yine rivayete göre Hazreti Ömer Medine'de gece teftişine çıktı. Bir evde türkü söylüyorlardı. Pencereye yaklaşınca içeride yanında bir kadın içki ile adamı gördü. Yine bu seferki Hazreti Ömer yaklaştı, kapı pencere açılmış. Gördü. Ey Allah'ın düşmanı deyince o adam dedi ki, ey müminlerin emiri, hakikaten ben bu suçu işliyorum. Ama şimdi sen bize ceza vermede acele etme. Çünkü ben bir suç işledim, sen iki tane suç işledin. Bir, arka taraftan dolaştın, kapıdan girdin. Yani arka taraftan dolaştın, girdin. İki, tecessüs ettin. Tecessüs de haram. Eve kapısından girmek lazım ki nasıl girdiysen içeri girdin. O yasak. Çünkü siz kapısından eve girin, izin isteyin öyle girin. İzin istemeden içeri girdin. Pencere tarafına da bakmamak lazımdı tecessüs etmemek için. Oraya da baktın. Ben bir suç işledim, sen de iki suç işledin dedi adam.
Hazreti Ömer dedi ki, tamam dedi, ben bundan vazgeçiyorum. Ben seni görmemiş olayım, sen de beni görmemiş ol dedi. Adama cezayı vermedi yani. Tamam mı? Şimdi bazen mesela, çünkü adam ayeti kerime okudu. Sen duymadın mı ayeti kerimeyi dedi. Alim bir şeymiş. Veleysel birra bi en te'tül buyute min zure. Eve arka tarafından girmeyi yasak etmedi mi Allah demiş. Niye arkadan giriyorsun? Bakmış ki pabuç bağlı, vazgeçmiş yani. <laughs>